Herkese selamlar. Nurayca Tarifler kanalına ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün çok lezzetli ve sağlıklı bir tarif paylaşıyorum. Çok az un kullanarak bol sebzeli nefis bir börek hazırladım. Yufkasız, yoğurmasız, pratik bir börek. Hemen tarifime geçiyorum. Pratik ıspanaklı börek tarifi. İlk olarak iki adet yumurtayı karıştırma kabına koydum. Üzerine bir su bardağı süt, yarım çay bardağı sıvı yağ ekleyip şöyle bir karıştırdım. Sonra birer çay kaşığı tuz, karabiber, kimyon, kırmızı toz biber, köfte baharatı ve kabartma tozu, iki orta boy patates ve havuç rendesi, yemeklik doğranmış üç orta boy soğan ve iki tane yeşil biber, İnce ince doğranmış yarım kilodan biraz fazla ıspanağı ekleyip güzelce karıştırıyorum. Daha sonra yavaş yavaş un ilave ederek kıvamını ayarlıyorum. Ben bir buçuk su bardağına yakın un kullandım. Evet, fırın kabını bir miktar sıvı yağ ile güzelce yağladım. Hazırladığım ıspanaklı harcı fırın kabına aktarıp spatula ile düzeltiyorum. Önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında kontrollü bir şekilde yaklaşık yirmi yirmi beş dakika üzeri kızarana kadar pişiriyorum. Evet, yemeğim fırından çıktı. İlk sıcağı çıkınca dilimleyip servis edebilirsiniz. İnanın çok lezzetli ve hafif bir börek. Mutlaka deneyin diyorum. Tarifi beğendiyseniz beğenip paylaşmayı, kanalıma ücretsiz abone olup paylaşacağım yeni tariflerden hemen haberdar olmak için bildirim zilini açıp tümü olarak işaretlemeyi unutmayın. Şimdiden çok teşekkür ederim. Yeni tariflerde tekrar görüşmek dileğiyle herkese hayırlı günler diliyorum.